Azra Akın Dünya Güzeli ünvanını hangi yılda kazanmıştır?
Eyüpcan Bey bildiğiniz yerden mi geldi? İlk önce crumble yapın. Dedim ki Derya Hanım bakın ne güzel crumble yapıyor. O bademle çorba yap.
Meğersem çorbayı yapıyor.
Eksi tarafımız crumble'lar. Bırakın fırına girmeyi, daha badem yüzü görmedi.
Yok, profesyonel değilim. Benim asıl mesleğim lahmacun pide ustasıyım.
Daha da profesyonelsiniz siz.
Aa! Konuşmayı, aynı zamanda yemek yapmayı deneyimliyoruz. Çok da keyifli.
Bunu Hamit Bey'le deneyemiyoruz. Çünkü eli çalışırken çenesi çalışmıyor.
Şefim şimdi tek ele yumurtayı kırayım mı? <laughs> Yapamam.
Kırın.
Yani ben yavaş yavaş gidiyorum. Daha temkinli, daha iyi yapacağımı düşünüyorum.
Sizin şu an sormak istediğiniz bir şey var mı? Çok üstünüze gelmek istemiyorum.
Burada 2 su bardağı var mı? Onu sorabilir miyim?
<laughs> Sevim Hanım.
Ne oldu?
Şarjör doldurur gibi ya.
Pişir de Görelim yeni bölümüyle yarın TV8'de.